Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün istek bir model yapacağım arkadaşlar. Instagram'dan bir arkadaşımız e, ta ben memleketteyken bir model atmıştı, rica etmişti bunu yapar mısınız diye. E, onu unutmuşum ben. E, tekrar e, dün akşam tekrar hatırlattı. E, tekrardan kusura bakmasın, unutmuşum. Buradan e, söylemiş olayım. Şimdi onu yerine getireceğiz. E, alt kısmı yeşil, üst kısmına bu iki e, rengimi seçtim. Böyle bunları yakıştırdım birbirine. Şimdi hemen e, modelimi göstereyim ve başlayalım. Modelimi henüz e, böyle tamamlamadım. Bu tamamlanmış hali değil. Şöyle kolay da bir model arkadaşlar. Şimdi e, ilk olarak şu çimenimizi yaparak başlayacağız. Şöyle ipimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekerek başlıyoruz. Sonra tığımıza iki kez doladık. bir, iki tığ battı bırakıyorum. Üçüncü tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane çektim. dört tane zincir çekiyoruz. Ve bu ikisinin arasından girip kapatıyoruz. Tekrar dört zincir. Yine aynı yere girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir yine. Onu da aynı yere girip kapatıyoruz. Buraya üç tane dört zincirli kirpik yaptık. Ve kalan trabzanımızı da e, sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş sık iğne. Bir de hemen dibindeki tığ battıma girip sık iğne ile kapatıyorum. Böyle. Tekrar beş zincir. Tığıma iki kez doladım. bir, iki tığ battı bırakıyorum. Üçüncü tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. İkisinin arasından girip şöyle kapatıyorum.
Bunu e, tekli yapıyoruz. Yani burada üç kirpik yaptık tepesine. Bunu tek yapıyoruz. Sonra kalan trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Bu tekli yaptığımız e, dala e, altı tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Bir de dibine girip sık iğne ile kapatıyorum. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar burayı bir anlatayım. E, bir tane çimen bırakıyorum ben arada. Sonraki e, çimenimizi tekli, tepesine tekli kirpik yapıyoruz. Hemen sonrakinde tekli yapacağız. Bu çiçeğimizi kurduğumuz kısmı yani. Sonrakinde çimenimizi yapıyoruz araya. Sonra arasında tekli bir dal. E, o şekilde ilerliyor model. Şimdi yapınca daha iyi anlayacaksınız. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle hemen sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Bu çiçeğimizi kuracağımız yuva olmuş oluyor. Tekrar beş zincir. Tığıma iki kez doladım. Yine bir, iki tığ battı bırakıyorum. Üçüncü tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girip kapatıyorum. Ve kalan trabzanımı sık iğne ile dolduruyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Bir de dibindeki tığ battıma girip sık iğne ile kapattım. Şimdi bu çiçeğimizi yapacağımız yuvayı kurmuş olduk. Sonrakinde bu tepesine üç tane kirpik yaptığımız çimeni yapıyoruz. beş zincir, tığıma iki kez doluyorum. Üçüncü tığ battıma girip önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir, aradan girdim, kapattım. Tekrar dört zincir, aynı yerden girdim, kapattım. Tekrar dört zincir, aynı yerden girdim, kapattım ve kalan trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bir de dibindeki tığ battığımıza girip sık iğne ile kapatıyoruz. beş zincir yine tığıma iki kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zincir aradan girip kapatıyorum. Burayı yine ortaya tekli e, çimen yapıyoruz.
beş zincir yine şu e, üçlü videomuz bulanmış burada. E, üçlü kirpikten buraya tekrar bir tane daha yapıyorum. dört zincir aradan girip kapatıyorum. Tekrar dört zincir aynı yere girip kapatıyoruz. Tekrar dört zincir aynı yere girip kapatıyoruz. Ve buraya beş tane sık iğne yapıyorum. Bir de dibindeki tığ battıma girip sık iğne ile kapatıyorum. Evet, alt kısmı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi e, nasıl yaptık? Çiçeğimizden sonra bir tane çimen yapıyoruz. üç kirpikli olandan. Sonraki tek kirpikli olacak. Sonra yine e, üç kirpikli çimenden. Sonraki tek kirpikli. Burası yani çiçeğimizi e, kuracağımız kısım. Şimdi üst kısmına geçiyorum. Şöyle üst kısmını şu arada böyle küçük üç zincirli bir yuva yapmıştık. Onun içine girdim. İpimi sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Tekrar aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tekrar tığıma bir kez doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Yine tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Buraya dört tane trabzan yaptık. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle oyamın tersini çevirip buradaki ilk başta yaptığımız trabzanın şöyle tepesine battım. beş zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şu hemen dibindeki e, çimenin tepesiyle burayı birleştiriyorum. Şöyle kırmızı kırmızı da yani <laughs> umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Burada e, burayı birleştirdikten sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle.
Ve şu zincirin altından şöyle girip kapatıyorum. Burayı kirpik yapıyorum. Sonra tığıma iki kez doladım. Burada yaptığım yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine şöyle ikisinin arasından girip kapatıyorum. Yine tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. dört zin-, pardon, beş zincir aradan girip kapatıyorum. Tığıma iki kez doladım yine. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş zincir aradan girdim, kapattım. Yine tığıma iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. beş zincir aradan girdim, kapattım. Evet, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu kirpiklerden sekiz tane olacak. Bakalım iki, dört, altı. iki tane daha yapacağım. Evet, sekize tamamladım buradaki e, kirpiklerimizi. Sonra hemen şu yanındaki e, çimenimizin tepesiyle burayı birleştiriyoruz. Bir zincir çekerek e, ipimizi burada koparıyoruz. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu aralara da e, o yani bana atılan modelde böyle küçük e, çiçekler vardı. Onu da hemen yapalım. Bakalım nasıl olacak modelimiz. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şimdi burada şurada üç kirpikli çimenimiz var. Ortada bir kirpikli, hemen yanında üç kirpikli. Tam ortadakine giriyorum. İpimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ve yine aynı yere girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yere girip kapatıyorum. dört zincir. Aynı yere girdim, kapattım. dört zincir.
Aynı yere girdim, kapattım. Ve dört zincir. Onu da aynı yere girip kapatıyoruz. beş tane, e, yani dört zincirli beş tane kirpik yapıyoruz. Bana atılan model de bu şekildeydi arkadaşlar. Ama e, şöyle bir şey var. Şu çimenlerden, yani üçlü kirpikten mesela burada iki tane bırakılmıştı. Burada da iki tane böyle ortaya küçük çimen, e, çiçek yapılmıştı. E, ben arada bir tane bıraktım çimeni. E, çünkü o şekilde çok seyrek e, durmuştu. E, o yüzden ben bir tane yaptım. Ama modeli gönderen arkadaşım buradan eğer bunu e, yani bu şekilde sık oluyor derseniz e, iki tane çimen yapabilirsiniz. Yani herkese söylüyorum tabii ki. Şöyle. Evet, modelimi tamamlayıp geldim arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, ara çimenini kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Benim gördüğüm modelde şuradaki çimenler buraya iki tane bırakılmıştı. Bu araya böyle kirpik yapılmıştı. Ben çok seyrek olur diye düşündüğüm için bu şekilde bir tane yaptım. Siz isterseniz iki tane de bırakabilirsiniz. Ama kolay bir model arkadaşlar. Çabuk ilerleyecektir. Ee, yani model hakkında e, anlatacaklarım bu kadar. E, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar ve umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. E, kırmızı renk bilmiyorum çok belli olmadı gibi geldi bana videoda. Ama umarım anlaşılır e, bir şekilde anlatmışımdır. Evet, e, bu şekilde arkadaşlar. Umarım e, beğenip yaparsınız. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Modeli e, yapmamı isteyen arkadaşıma da buradan e, teşekkürlerimi iletiyorum. Evet. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.